Bu tablonun içinde bir beyin gizli olduğunu biliyor muydun? Michelangelo'nun Sistine Şapeli'ndeki bu meşhur sahne aslında büyük bir sır saklıyor. Tanrı figürünü çevreleyen şekil anatomik olarak insan beynine birebir uyuyor. Sanat tarihçileri bunun "Tanrı insanlara zihinsel güç verdi" mesajı olduğunu söylüyor. Michelangelo bir sanatçıdan fazlasıydı. Aynı zamanda bir anatomi uzmanıydı. Bu ayrıntıyı 500 yıl boyunca kimse fark etmedi. Sanatın gizemini çözmeye devam etmek için takipte kal. Burası KısaKanvas.